Merhaba arkadaşlar. Bugün size yaptığım büyük ağacı göstereceğim. Gördüğünüz gibi ağaç için toplam 15 gün uğraşıldı. Öyle, bu tamamen kökleri hariç tamamen oldarıçsız yapıldı. Evet, işte gördüğünüz gibi. İsterseniz biraz içini gezelim. Ki tamamen çalıntı değildir. Kendi boldumdur. Ha, bakabilirsiniz, kırabiliyorum yerleri falan. İşte gördüğünüz gibi. İşte böyle. <clears throat> Evet. İşte bakın. Manzaraları güzel. Tamamen kendim yaptım kendi olduğumda. Sizinle paylaşayım dedim. Seversiniz dedim. Birilerine ışık olurum dedim. Paylaştım. İşte. Gördüğünüz gibi. Evet. Bunlar da içindeki küçük evler. Ağaç için benim gibi toplam 15 gün uğraşıldı ve çok zorlu oldu. Gerçekten. Şimdi sizi son katına çıkartacağım. Ağaç evimizin. Evet. İşte gördüğünüz gibi.